Hoşgeldiniz, bu videoda suyun faydalarından bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Su, insan hayatı için olmazsa olmazlardan birisidir. Suyun faydaları da saymakla bitmiyor. Uzmanlar her gün düzenli olarak belli miktarda su içmenin sağlığımız için önemli olduğunu söylüyor. Su içmenin faydaları nelerdir? Eklem ağrılarına iyi geliyor. Zihni açıyor.
Cildi yeniliyor.
Krampları önlüyor. Stresle savaşıyor. Hamilelik süresince anneye destek oluyor.
Kabızlığı engelliyor.
Ağız kokusunu gideriyor. Karaciğer ve böbreği, kalbi ve damarları besliyor.
Koruyor.
Reflü ve gastriti tedavi ediyor. Vücutta biriken fazla maddeleri dışarı atılmasını sağlar.
Böbrek ve kara.
Karaciğerdeki toksinleri temizler. Mineral, vitamin ve diğer besin maddelerin emilmesini sağlar. Kan dolaşımını sağlar. Açlık hissini azaltır.